Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emekli ve memur maaşlarında Temmuz ayında artış yaşanmasını bekliyor. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranları ile emekli maaşlarına yapılacak zam oranı netleşecek. Diğer yandan refah payı da maaşlara eklenecek. Hesaplamalar için beklenen ipucu geldi. Hal böyle olunca gözler refah payı için gelecek açıklamalara çevrildi. İşte güncel emekli ve memur maaş hesaplamaları. İlk formül oransal zam. Halen en düşük memur aylığı 11.848 lira seviyesinde bulunuyor. Eğer Temmuz zammı tamamen oransal olarak uygulanırsa yaklaşık %90'a varan artış söz konusu olacak. Memurlara mevcut düzenleme kapsamında zam %6 ve ilk 6 aylık enflasyonun %8'i aşan kısmı üzerinden fark hesaplanacak. Çıkacak orana eklenecek refah payı ile zam en düşük memur aylığı için dikkat %85'e tamamlanacak. Halen aile yardımı dahil 11.848 lira olan en düşük memur maaşı yaklaşık %85 artışla 22.000 lira olacak değerli izleyicilerimiz. Diğer formül ise şu şekilde: oransal artış yerine direkt seyyanen artış söz konusu olacak. Burada da 11.848 liralık en düşük memur maaşına 10.000 lira seviyesinde seyyanen artış yapıldığında aile yardımı dahil en düşük maaş 22.000 liraya yükselmiş olacak. Maaşa göre kademeli zam da olabilir. Memurlarda yukarı doğru yapılacak artış farklılaşacak. En düşük maaşın üzerinde ücreti olanlarda kademeli bir artış söz konusu olacak. Hayata geçirilecek düzenlemeyle maaşlara ve görevlere göre farklı zam oranları ortaya çıkacak. Yeni maaşların Temmuz ayı ile birlikte ödenmesi planlanıyor değerli izleyicilerimiz. Tabii ki emeklilere de yansıyacak. Kararlaştırılacak formül memur emeklilerine de yansıtılacak. Örneğin ilk formül hayata geçirilir ve sadece oransal zam yapılırsa en düşük memur emeklisi aylığı %85 artış yapılarak 7.901 lira 66 kuruştan 14.672 liraya çıkarılacak değerli izleyicilerimiz. Tabii Türkiye'de 9 milyon yaklaşık civarında SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşımız 7500 lira alıyorlar. Yani en düşük emekli aylığı. Tabii ki bu vatandaşlarımız da en azından açlık sınırını geçen bir oranda zam bekliyorlar ve 7500 liranın Temmuz ayında artırılmasını bekliyorlar. Bakalım enflasyon zammı, seyyanen zam ve refah payı SSK emeklilerine de nasıl yansıyacak? Bunu Temmuz ayının ilk haftasında göreceğiz değerli izleyicilerimiz.
Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.